TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sarı lacivertliler, Filip Kostic imza attırarak yaz transfer dönemini kapattı. Genç bir oyuncu için fırsat çıkmadığı sürece bir hamle yapılması beklenmiyor. Ancak transfer döneminin sona ereceği bugün, yönetim ve sportif direktör Mario Branco'nun bir hedefi var. Christian Medina. Bu kapsamda Kanarya, son kozu için Medina'yı da devreye koydu. Öte yandan Boca'da taşlar yerinden oynayabilir. Boca Juniors, Copa Sudamericana'ya veda etti, Arjantin Kupası'nda penaltılarla zar zor turu geçti, ligde ise 13 maçta 21 puan toplayabildi. Sarı lacivertliler yarın, son yıllarda en zorlandığı deplasmanlardan biri olan Racing'e konuk olacak. Arjantin basınında yer alan haberlerde, olası bir yenilgi halinde teknik direktör Diego Martinez'in kovulacağı öne sürüldü. Martinez, Medina'nın Fenerbahçe'ye transferinin Ocak ayına sarkmasına neden olan kişiydi. 45 yaşındaki teknik adam, 22 yaşındaki öğrencisinin Kanarya'ya bu transfer döneminde gönderilmesini veto etmiş, yönetim de bu talebe uymuştu. Fenerbahçe, Tangocu'nun Ocak ayında imza atması için her konuda anlaşmaya vardı. Buna rağmen henüz resmi açıklama yapılmadı. KAP bildiriminin gelmemesinin nedeni, yönetimin son ana kadar Medina'yı hemen takıma kazandırma çabası. Fenerbahçe, Boca Juniors'ı ikna etmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bugün transfer dönemi kapanacağı için Kanarya'nın hedefine ulaşması zor görünüyor. Boca, sezon bitene kadar 22 yaşındaki yıldızı takımda tutmaya kararlı. Öte yandan hem Branco, hem de Medina transferin bir an önce tamamlanması için uğraşıyor. Son kozu olarak Medina'yı da ikna sürecine dahil etti. Arjantin basınında yer alan haberlere göre genç orta saha oyuncusu, hemen her gün Boca'nın yöneticilerine bu konuda baskı yapıyor. Bu anlamda Fenerbahçe'nin transferin son saatlerine kadar umudu devam edecek. Medina ve Fenerbahçe'nin bu işin yaz döneminde bitmesi yönündeki hayalinin gerçekleşmesi kolay değil. Transfer döneminin son 24 saatinde imza gelirse, bu çok büyük bir sürpriz olacak. Ancak Boca'nın geri adım atmaması halinde, Sarı lacivertlilerin Ocak'taki imzayla ilgili önümüzdeki günlerde resmi duyuruyu yapması bekleniyor. Fenerbahçe, Medina'nın bonservis ödemelerine de oyuncu takıma katıldıktan sonra başlayacak. 22 yaşındaki futbolcunun Ocak ayına kadar Boca'da kalıp sakatlanması halinde ise Sarı lacivertlilerin anlaşmayı feshetme hakkı bulunuyor. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.